Evet, siparişlerimiz meşhur çuvalcı sipariş ekipmanlarıyla bazen ekiplerin az geldiği yerde biz de işimizin başındayız. Evet, şu anda Mithat Paşa Caddesi'ndeyiz. Siparişimizi götürüyoruz. Evet. Trafik kurallarına da uyuyoruz. Ankara içerisine değerli dostlar bir saatte müşterilerimizin çuvalını her şekilde teslim ediyoruz. Yetiştiremediğimiz noktada ticari taksilerle bile olsa ekiplerimiz az geldiğinde müşteriye söz verdiysek biz o çuvalı bir saatin içerisinde teslim edip müşterimize götürüyoruz. Meşhur çuvalcı Ankara'da bir markadır her zaman. Evet. Her iş çeşidinde arz talep meselesi. Evet. Ara bir noktaya çıkacağız. Çıkış noktası bulmaya çalışıyoruz. Evet. Çok yaşa dayım.
Ama onlar da
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Evet, burada Kızılay'da yayalar için ayrılan sokaklarda da motorlarla devam ediyoruz. Zamanında sipariş, meşhur çuvalcı hizmetleri bir şekilde Çuval getirdim abi.
Yetkili arkadaşlar birinci katta sana zahmet. Hani
Tamam. Selamünaleyküm. Çuval getirdik ama kime teslim edeceğiz? Çuval. Hoş bulduk abi. Evet.
Halis Bey mi?
Benim ta kendisi.
Gökhan abi.
Eyvallah.
Bunlar hediye mi?
Aşağıda evet 100 tane de çuval bıraktım abi.
Tamam, teşekkür
Hayırlı işleriniz olsun, bol kazançlar abi.
Akşam bir bira içtim sana.
Efendim?
Akşam bir bira içtim bu çakmağı.
Artık telefonluk abi o. Ne niyetle kullanırsanız o niyetle. İki tane paketimiz 50'şerli, evet abi.
Eyvallah.
Ece Hanım bilgisi var.